Bayburt Grup Özel İdare Spor geçen sene Bal Ligi'nden üçüncü Lige yükseldi. Malumunuz bu sene üçüncü Lig'de mücadele eden şehrimizin takımı. Takımımızın üçüncü Lig'e yükselmesiyle birlikte şehrimizde özellikle hafta sonları maçların olduğu günlerde bir canlılık, bir hareketlilik başladı. üçüncü Lig'le birlikte Türkiye Kupası e, finallere, gruplarına kalması takımımızın şehrimize ayrı bir heyecan kattı. Her Bayburtlu'nun aklında dört büyük kulüpten birisinin Bayburt Spor'la eşleşmesi vardı. Bu Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Bayburt Spor'la eşleşmesiyle birlikte hem şehrimizde Fenerbahçe'yi ağırlamanın vermiş olduğu bir heyecan hem de stadyumumuzda Fenerbahçe ilimize geleceği için yapılan yeni tribünümüzde bir canlılık meydana getirdi. İnşallah üç bin kişilik şu anda yapımı devam eden tribün yapım inşaatımız Fenerbahçe maçına yetişecek ve Fenerbahçe maçında bu tribünümüzde Bayburtlu hemşerilerimizi maçları çok daha nezih, çok daha rahat bir ortamda izlemeleri için misafir edeceğiz. Tabii Fenerbahçe Türkiye'nin güzide kulüplerinden bir tanesi. Bayburt Spor da kendisi küçük olmakla birlikte il olarak Türkiye'de ağırlığı büyük olan bir ilimiz. Ve kulübümüzün bu şekilde başarılı olmasında emeği geçen başta Bayburt Grup Yöneticisi Abdurrahman Şentürk olmak üzere Sayın Bayburt Valimiz Yusuf Odabaş, yine Sayın Bayburt Milletvekilimiz Bünyamin Özbek'e Spor İl Müdürü olarak çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah Fenerbahçe maçında takımımız galibiyetle ayrılırsa bu da Türk spor tarihine geçecek ve bizi ayrıca mutlu edecektir.
Ekstra yapılan bir e, çalışma var mı? Hani stat haricinde e, Spor İl Müdürlüğü olarak ekstradan hani farklı diyebileceğimiz bir çalışma var mı?
Tabii ki spor kardeşlik, dostluk, centilmenliktir bizim nazarımızda. Bayburt Spor'la Fenerbahçe Spor Kulübü'nün eşleşmesiyle birlikte şehrimizde inşallah spor hoşgörüsünün ne olduğunu tüm Türkiye'ye ve dünyaya göstereceğiz. Bununla birlikte bununla ilgili olarak taraftar gruplarımızla yapılan çalışmalarımız var. Bayburt Spor'un taraftar gruplarının Fenerbahçe Spor Kulübü sporcularını karşılamasına yönelik bir çalışmamız var. Bunlar gerçekleştiği zaman Fenerbahçe maçından sonra da inşallah şehrimizde Fenerbahçe'yi ağırlamış olmanın vermiş olduğu mutlulukla biz de çok mutlu bir şekilde spor hayatımıza Bayburt'ta devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Fenerbahçe ile on altı Aralık Salı günü inşallah Genç Osman Stadyumunda güzel bir şekilde ağırlamaya hazırlanıyoruz. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde gidiyor. Bir aydır il başkanı olarak, Hakan Kobal olarak gecemi gündüzümü katarak Bayburt'a yakışır bir şekilde Fenerbahçe'yi nasıl ağırlarız, nasıl karşılarız diye onların hesaplarını yapıyoruz. İnşallah on altı Mart, on altı Aralık'ta Fenerbahçe'yi yeni tribünlerimizle, seyircilerimizle, taraftarımızla, herkesle güzel bir şekilde, Bayburt'a yakışır bir şekilde karşılayacağız. Örfümüzle, adetimizle Bayburt'un bir nasıl bir şehir olduğunu görecekler. Bütün hazırlıklar da e, mutlu gidecek ama hedefimiz Fenerbahçe'yi burada yenmek, e, mutlu değil, e, mutsuz göndermek ama Bayburt'un güzellikleriyle göndermek istiyoruz.
Onlar tamam.
Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Belediye başkanımız olsun, özel idaremiz olsun, gençlik sporumuz olsun, valiligimiz olsun, hepsi de İl Güvenlik Kurulu kararlarını almışlardır. Maçı oynanmasına, tribünlerin açılmasına engel hiçbir şey yoktur. Bilet satışlarımız da başlamıştır. Şimdiden Fenerbahçe'ye, Bayburt sporumuza, Bayburt halkına başarılar diliyorum. Hayırlı olmasını diyorum. Bütün herkesi bilet almaya, maça gelmesini istiyorum. Hayırlısı olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bayburt Sporlu, doğma büyüme bir Fenerbahçeliyim. Ee, Bayburt'u, e, Bayburt'ta Fenerbahçe'yi karşılamaya hazırlanıyoruz. Ee, inşallah dostluk içinde bir karşılaşma olacak. Ee, ama gönlümüz Bayburt'un kazanması yani, e, taraftarı. Ben yöneticiyim aynı zamanda. Bayburt Spor yöneticisiyim. Ee, Fenerbahçe yönetimini full kadro burada bekliyoruz misafir etmek için. E, futbolcuların da full, full kadro burada bekliyoruz. Bu aslında bir Doğu'yla Batı'nın buluşması olacak bir manada. E, bir sosyal etkinlik olacak. Bir maçtan öte, bir e, yarışmadan öte Doğu'yla Batı arasında bir buluşma olacak. Onun için full kadro gelmelerini bekliyoruz. Ee, evet.
Dışarıdan gelenler var. Talep fazla. Biletlerin bittiği söyleniyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet, öyle tahmin ediyorduk. Onun için e, yönetim olarak da e, yeni stadım, e, yeni tribünlerin bitirmeye çalıştık. E, fakat kapasite bu. Yapacak bir şey yok. Biz Fenerbahçe ile her zaman oynamıyoruz. İlk defa bir Süper Lig ekibiyle Bayburt'ta karşılaşma yapacağız. sekiz bin kişi oldu şimdi kapasitemiz. E, sekiz bin kişi ağırlamaktan onur duyacağız.